Kader kodlarını geri çağır. Kendi yazılımımı geri çağırıyorum. Unutulmuş benliğin geri yüklenmesi. Ruhumun geçmişten bugüne yüklenmiş tüm sahte kodlarını, travmatik kayıtlarını, ataların korkularını ve başkalarının bana biçtiği kimlikleri iptal ediyorum. Kendi öz yazılımımı, hakikatimi ve içsel sesimi ilahi kaynaktan geri çağırıyorum. Rahatça otur ya da uzan. Gözlerini yavaşça kapa. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça ver. Tekrar et. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça ver. Ve son kez burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça ver. Şimdi enerjisel alanında bir koruma çemberi oluşturulduğunu hayal et. Altın bir ışık seni sarıyor. Bu alan sadece sevgi ve ışık frekanslarını kabul eder. Zihnini ve kalbini birleştirmeye niyet et. Ben şimdi kendimle yeniden buluşmaya niyet ediyorum. Tüm parçalarımı sevgiyle geri çağırıyorum. Şimdi hayatın boyunca başka insanlara, olaylara, travmalara ya da seçimlere bıraktığın parçalarını hatırla. Belki sesini susturduğun bir an, belki kendini terk ettiğin bir ilişki, belki bir hayalin uğruna kendinden vazgeçtiğin zamanlar. Hepsine bir bir teşekkür et ve şimdi içinden ya da sesli söyle. Kendimi kendimden geri alıyorum. Ruhumun emanetini geri çağırıyorum. Tüm parçalarının altın ışıkla sana doğru aktığını hayal et. Hepsi şimdi kalbinin merkezinde birleşiyor. Şimdi o geri dönen parçaları kalbinde hissediyorsun. Kırılmış, unutulmuş, bastırılmış her şey. Ama artık yargılamıyorsun. Sadece kabul ediyorsun. Ben her halimle tamamım. Kendimin bütünlüğüne şükrediyorum. İçindeki çocuk, genç kadın ya da erkek, anne ya da baba, hayal kırıklığına uğrayan kişi, hepsi sevgiyle sarılıyor. Bedenin hafifliyor, enerji alanın genişliyor. Sen şimdi bir bütünsün. Derin bir nefes al Kalbinin merkezine odaklan. Şimdi şu sözleri tekrar et. Ben benim, ben özgürüm. Benim olanı, bana ait olanı geri alıyorum, aldım ve sadece bana hizmet eden enerjilerle yoluma devam ediyorum. Altın ışık tüm hücrelerini sarıyor. Ruhun, bedenin ve zihnin yeniden hizalanıyor. Tüm hücrelerinde, tüm D N A'nda, tüm R N A'nda hisset. Yavaşça gözlerini aç, kendine zaman tanı, bir bardak su iç ve bugüne bu bütünlükle devam et. Bundan sonraki süreçte ben benim, merkezimdeyim, dengedeyim, tam ve bütünümde. Aşk ile şifa olsun.